Ula Oğuzhan bu kadar kenara çekilir mi bu araba ya?
Ya yolun ortasına park ettik geçen de bir ton tantana ettiler ya.
E ben de bıraktım, bir kişi de gelip ağzını açamadı.
Erkek etsin iki arabayız yani ağzına neyse neyse.
Allah Allah. Oğlum hava çok sıcak, hadi gidelim ya.
Hadi gidelim, bunda klima da yok zaten.
Oğlum lan kaç model bunlar ben bileyim.
Kaç model bu ya?
Kliması var la bunun, seninkinin niye yok?
Benimkinin klima yok, retarder yok, gaz yok, akü yok.
Gerçi benimkinde de yoktu. Ben gidiyorum ya. Kalk sıcak beynime vurdu artık Oğuzhan. Lan Fethiye'ye...
Haydi bismillah.
Oğlum Fethiye'ye geldik de bir yüzemedik ha.
Bir dahakine yüzeriz be abi, sen rahat ol.
İnşallah inşallah. An itibariyle şu arabaya bir bini...
Ben çıkıyorum. Haydi bismillah.
Ah.
Geliyor musun sen?
Geliyorum geliyorum. Benim arkam geliyor mu? Geliyormuş tamam. Şu camımı açayım dur ya.
Geliyor. Senin arkan gelir ya.
Çok sıcak. Camları açayım.
Birazcık ben de indireyim dur.
Aç camı aç.
Haydi bismillah. Ya benim arabada bir sıkıntı var.
He.
Bir hava kaçırıyor tüplerden. Hava boşaldı falan diyor ya.
Ya bozuklar ya. Vallahi bak Mercedes var ya. Bu modelleri sıkıntılı kardeşim ya.
Ya Aksor abi kaç model araba diyecek bir şey yok. Yapacak. Ekmek parası kuzum.
Aynen öyle. Actros alsak mı ya bunları satıp? Daha iyiler.
Vallahi bunları satıp yani böbreğini satsan alamazsın kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Başka bir şey onu da satsa olmaz gerçi, neyse.
Ya ya ya. Bence hiç öyle hayallere girme.
Ha.
Biz en iyisi gitmeye çalışalım.
Doğru diyorsun.
Geçen bu rampayı çıkıyorum. Araba bir kara duman atıyor var ya, sanki yanacak.
Ya bunlar sıkıntılı araba. Ya, yağ yakıyor benimki ya. Ben garip anlamadım.
Ya ola yapacağız. Sanayide işte ustaya götürdüm dedi, bunun beynine muz kabuğu kaçmış dedi. Dedim lan sen ne saçmalıyorsun ya?
<laughs> Nasıl olmuş lan o?
Allah Allah.
<laughs> Öyle etkisi var mı ya onun?
Ya ne bileyim işte. Valla böyle arkaya şimdi kaç ton muz yüklüyor. Koz değil muzdur baba diyor. Olabiliyor demek ki.
Dur ben seni şöyle bir sollamaya çıkayım ya.
Solla solla zaten yemiyor araba. Kaç model bu ya?
Allah var ya. Ama güzel ya. Bir yandan da baktığın zaman şimdi araç hoş.
Ya tabii ki canım. Ne demişler? Aksor candır, gerisi heyecan. Sen pek gelemiyorsun galiba. <laughs> Bende yok.
Aa benim rotarderım var lan.
Buradan bir U atacakmışız gibime geliyor.
Bu mu? Nasıl bir U ya?
Yavaş.
Dön. Yo.
Yavaş buradan geri dön diyor.
Niye? Yo dönmeyeceksin, dönmeyeceksin.
Navigasyon öyle diyor.
Göcek'e gideceğiz ya. Göcek tarafından gideceğiz. Dön gel hadi sen. Adam ölümden kayboldu ya.
Tamam ben dönüp geleceğim.
Göcek'ten çıkıyoruz zaten. Burası Göcek tüneli, anlatabiliyor muyum? Hani. Aa!
Kaç lan kaç lan git lan.
Oğlum o kim lan?
Zibidi bak önüme kırıyor ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tipe bak. Kimmiş bu ya?
Benim Aksor gitmiyor ki ya.
Bak orada.
Baba para bak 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 bak.
Ne yapıyor lan o deli? Delidir, yakalayın. Polis yok mu ya? Polis polis.
Bak hareketlere bak hareketlere.
Hareketleri kes.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika şu telefonu ver bir dakika. Bunun ben plakasını alayım. Ee, çekeyim kardeşim. Haberler atacağım haberlere.
Oğlum seni duydu gibi sanki, uzadı gidiyor.
Çekeyim şunu da kardeşim.
Aa! Uzadı gidiyor.
Çektim ki plakasını.
Helal lan.
İstediği kadar gitsin.
Helal lan.
Vallahi onu haberleri izledim de onun aklı başına gelsin kardeşim.
Onu bir durdursana yolda ya. Durdurabiliyorsan böyle korna morna bas ona dursun ya.
<laughs> Gitmiyor ki, bir yakalayabilirsem şey yapacağım onu.
Havalı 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 kornayı dalaman.
Sen canı sıkma.
Oğlum ne yapıyor lan o?
Bak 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 ağzına ağzına bak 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 ben nereye gidiyorum bak bak.
Aga be. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Allah'ım çıldıracağım. Ne basıyorsun lan korna? Geri zekalı. İyi misin Oğuzhan?
İyi misin diyor. Allah belamı verdi hala iyi misin diyor.
Dur hangi kapıdaydın sen? Bu kapı.
Kal kal.
Aa! <laughs>
Ne oldu? Benim dorseye ne oldu?
Benim bir şeyler arıyor. Bak oğlum bu ne arıyor burada ya? Dur bir dakika.
Oğlum tersten tersten gidiyor. Manyak mıdır nedir ya?
Bir dakika bizim rotamız <laughs> nereydi? Nereye gidecektik biz?
Düz gidecek. <laughs> Düz git.
Heh tamam.
<laughs> Oğlum.
Tamam dur. Feleğim,
Adam bir takla attı var ya, yok oldu direkt. Hayatı mahvoldu ya.
feleğim, feleğim şaştı ya. <laughs>
Of. Çıldıracağım ya.
Tamam gülme. Gülme zarara gülünmez takla attım sus.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Allah Allah ya.
Kerem, Oğuzhan'la beraber efsane bir yine sürüş yapıyoruz bugün. Aramızdaki maskot yine Kerem. Neredesin lan, çık meydana.
Allah Allah ya.
Çıldıracağım ya.
Nerelerde o zibidi?
Ne bileyim makas atıyor da girmiş en son bir de ters şeritten gidiyor ya.
Allah Allah. Vallahi manyak önüme kırdı ya. Onun yüzünden yattım kardeşim.
Bak bak geldi bir de korna çakıyor, çalıyor bak.
Baba öttür öttür. Nerede o? Nerede? Sağda mı solda mı?
Yanımda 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 geliyor bak. Bak tipe bak bak. Oğlum yani bir de yeni araba almış, hava atıyor ya orada.
Ya ya.
<laughs>
<laughs>
Bak bak.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Sinirlendi sinirlendi. Öyle deme.
Nerede geliyor mu? Geliyor mu? Dur geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bakayım. Nereden geliyor?
Geliyor bak tam yanında şu an. <laughs>
Geçti lan geçti geçti.
Geçti mi? Dur geliyorum geliyorum.
Geçti.
<laughs>
Ya.
Yok ettim. Dur abi ya çok. Ne yapıyorsun Oğuzhan, ne yapıyorsun?
Allah.
Golfe bulaşana böyle şey olur kardeşim golfe. Golfe bulaşmayacaksınız bak.
Çıldıracağım.
Bana bak bana. Bana bak bana. Kim oldun artist mi oldun lan ha?
Ay.
Oğlum biz en son J Aa! Jet'e kalkıyorduk biz en son. Ne oldu bize?
Ben geldim.
Heh.
<laughs>
<laughs> Bu adamı sal da geçsin lan arkadan.
Oynaşıyor burada değil mi bunda? O çıldıracağım ya.
Kaç kaç. Bak bak ya. Oğlum sen mal mısın ya?
Bak hiç frene basmam. Hiç umurumda bile olmaz. Kaç oradan.
Sıkıştır sıkıştır. Arada sıkıştır.
<laughs>
Sıkıştır. Anasını avradını.
Ne oldu sanki? Seni yine mi durdu?
Ya şu malı alın başımdan ya. Lan bir sal beni sal.
Ya, ne yapacaksın şimdi?
Sal beni sal.
<laughs>
Sal. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Devam et devam et devam et devam et devam et.
Di diğer şeritte. Oğlum beni sıkıştırıyor. Nasıl gideyim? Dur.
Ya, ya git artık.
Çıldıran. Oğlum gitmiyor lan. Gaza mı niye basıyorsun? Lan gaza basma.
Ya kolos, kolostrofobi midir?
Sen bari gaza basma.
Galastrof neydi bu sıkışıklığın fobisi ya?
<laughs> Of.
Ya bak ağzına sıçtım şimdi dur. Dur beni bir sal.
<laughs>
Ya.
Oğlum kopuyorum ya.
Lan bu Allah kahret lan beni bırak. Allah kahretmesin ya.
Şimdi oha!
Onu var ya onu bitirdim bu arada.
Ne oldu lan orada? Ama yürü kardeşim bak. Oo itiyor ha.
Nerede o nerede?
Benim önümde şu an itiyorum onu. Aa itemiyorum da. Allah.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Yok oldum lan. Yok oldum.
Hadi.
<laughs>
Lan tekerleğin arasından sıkıştı lan tabii. Lan nerede?
Yok oldum. Nefes alamıyorum. Yardım edin bana.
Lan çıktı.
Çıktı. Oğuzhan çocuğun oldu Oğuzhan. Of ya.
Hiç böyle hayal etmemiştik biz bunu ya.
Ya.
Biz en son şey demiyor muyduk ya, bu tanıdık çıkacaktı, ne oldu? <laughs> Evet, akraba oldu.
<laughs> Çıktı şu an bak. <laughs>
<laughs> Gelin ben sizi götüreyim o zaman ya.
Allah'ım çıldıracağım ya. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kerem'e ve Oğuzhan'ın kanalına da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Haberiniz olsun abi.
Ben, ben şurada bir namaza durayım, size yetişirim hemen.
Tamam.
<laughs> Hadi Allah kabul etsin.
<laughs>
Eyvallah eyvallah. Benimki niye gitmiyor ya?
Oğlum benimki ne güzel gidiyor baksana. Bak ne güzel çekiyor.
Benim arkadan vuuu diye bir ses geliyor. O ses nereden geliyor?
<laughs> Arabanın motoru çıkmış olabilir mi senin? Değil mi? Arabanın motoru artık son demlerini
<laughs> Şey,
Senin araba yorgun doğum yaptı az önce Oğuzhan.
yaşıyor. <laughs>
şey, şey diyor değil mi? Senin bir aksor vardı ya abi. E o artık yok abi.
Of ya.
Ay, araba harbiden uçak gibi. Ne oldu lan buna kardeşim? Arabanın gıçına go.
Gö Göğüs delenler mi yazıyordu orada?
La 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 la.
Tabelada bir şey yazıyordu.
Arabanın dışına değil başka bir yerine Oğuzhan takla attı yine bu.
Levent abi sen ne diyorsun ya?
Ne? <laughs> Bir şey demiyorum. Tabelada öyle bir şey yazıyor oğlum. Göğüs delenler mi?
Oğuzhan tır sürmeyi unuttu.
Ha? Tabelada öyle bir şey yazmıyor. Kendine gel.
Ne yazıyor oğlum?
Ana tabelada nam nam yazıyor abi direkt.
<laughs> Nam nam.
Muzları nam nam.
Oğlum biz nereye düştük ya? Bu yolda böyle şeyler var mıydı?
Muz görünce ne yaparsın? Nam nam yaparım.
Nam nam. Küçük çocuk şey değil mi bu? Nam nam.
Nam nam.
Nam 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 nam.
Nam nam istiyorum. Burada da cami var. Ben burada da bir namaz.
<laughs>
<laughs> Gördüğü her camide namaz kılıyor.
Hocam senin günahın çok galiba.
Şeymiş.
Allah affetsin, öyledir.
Adam yedi yirmi dört.
Önüme baba. Yapar giderim ha. Bana ne?
Olabilir.
Çok iyi, çok iyi girdim ama ha. Ne oldu? O, oğlum ben çok çok iyi giriyorum virajlara bu arada.
Vurdum da hayat da bana vurdu ya.
Çok tatlı giriyor araç.
Evet evet çok tatlı gerçekçi gidiyorum.
Kime çıktı?
Allah'a şükürler olsun.
<laughs>
Kırmızıda geçtin, gel buraya gel. Kırmızıda geçtin.
Oğlum benim oyun ara ara drop yiyor.
Ben şimdi
Kızıl yakaya geçiyoruz. Oğlum biz neredeyiz lan? Tamam gelmişiz şeye.
Ya biz nereye gidiyoruz?
Tamam. Tamam Muğla'ya gidiyoruz işte.
ben bir serseri zibidi olarak şimdi ben sana kırmızı ışıkta geçmenin cezasını sormaz mıyım ha?
on beş takla attıktan sonra feleğim şaştı ya.
Sor bana hadi.
Sorayım mı ha?
Sor sor.
Soruyorum ah ah ah. Küçücük golfle koca tıra kafa tutuyorum. Ah, al sana. Al sana.
Ee, sen şimdi nane yemedin mi?
Oğlum hiçbir şey olmuyor lan buna. Yazılım atmışlar hocam. Oha oha hocam hocam.
<laughs> Allah!
Hocam.
Aa! Ne oldu? <laughs> Oh!
Düldül. Ha bak gördün mü?
Lan lastiğime bak, lastiğime ne oluyor?
İlahi adalet.
Lastiğim binaya geçip geri geldi.
İlahi adalet ilahi.
Allah, o kadar camiye dümdüz yardırdık gittik.
Oğlum siz neredesiniz ya?
O kadar camiye girmenin şeyi değil mi bu? Sevabı.
Evet.
Rampa nedir hocam, öldük ya.
Cidden dümdüz yardırdı az önce. İttireyim mi arkadan?
Yok gerek yok ya. O arabanın gücü ne ki beni ittirsin. Kardeşim böyle şey mi olur?
Ya bu araba niye gitmiyor ya?
Baba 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 baba. Al. Al.
Şu an hissetmedim bile ya.
Hissediyor musun?
Yo.
Vallahi ben bayağı girdim içine ya. <laughs>
Olsan arkada cebelleşiyor arabam gitmiyor diye.
Şuna bak çıkmıyor ya.
Adı üst.
Levent abi senin Dorsi artık gitti yani, haberin olsun.
Fark ediyorum arkam.
Sen bunu bir yıkatırsın ya.
Arkamda bir şey his.
Sen bir yıkatırsın bunu.
Arkamda bir şey hissediyorum şu an.
Gücü hissediyor musun gücü?
<laughs> Evet evet. Çok iyi gidiyoruz bak şu an. Yine yardırdım gidiyorum.
Mükemmel.
Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış. İki ayağım bir, bir çukura girmiyor diyecektim. Ona bir şey lan dur. İki ayağım ne oluyordu lan?
İki ayağının girmesi sıkıntı yalnız, ölüyorsun.
Dur. Abi ben gidemiyorum. Bana ne oldu ya?
Oğuzhan niye gidemiyor? Ben onu anlamadım.
Aa.
Oğuzhan geleyim ittireyim mi ya?
Anasını avradını.
Al, altı vites değil mi araban?
Iıı. Altı vites.
Tamam, yirmi iki tonda muz yok mu arkanda?
Bakayım kaç tonmuş bakayım.
Böl onu on ikiye ne yapar?
Toz değil mozdur baba. Bu gece yandım bu gece. Full ihtişam full havale. Gitmiyor baba falan diyor.
Benimki ma...
iki bin altıdaki iki sıfırı sildiniz.
Biz çok rahat gidiyoruz şu an.
<laughs> Ne kaldı? Ne?
Biz çok rahat gidiyoruz. Ben üçüncü vites gidiyorum şu an ya.
Vallahi.
Evet yani ben şu an golfle zor yetişiyorum desem yalan olur.
An itibariyle kırk sekiz ile gidiyorum. Dün itibariyle elli ile gidiyordum. Yarın itibariyle ona düşeceğim inşallah.
Bunlar niye duruyor?
Ben anlamadım ya. Ben bayağı gidiyorum ya üçüncü vites şu an.
Ben gidemiyorum bu arada ya. Nasıl avradım? Arkadan fakir fakir bir aksor geliyor. İşte o benim.
<laughs> Senin kara duman atman gayet normalmiş olsan.
Wow.
Harbiden ha.
Görsek neyse de yani görmüyorsun seni.
Harbiden oğlum ben sinir stres.
Bayağı bayağı gittik ya.
Sinir stres.
La bas kardeşim be.
elli ile elli ile gidiyordum da şu an kırka doğru düşüyorum yavaş yavaş. Evet.
La frene bas bana kardeşim kadar sırada. Vallahi ben buna dalacağım ha. Zibiliye bak bak bak.
Adam altına golf almış. Allah adama laf söylerken.
Abi iki şeritte kapalı, iki şeritte kapalı. Basamıyoruz ki, gidemiyoruz ki ya.
<laughs>
İki şeritte kapatmışlar kardeşim, yeter ya. Bu nedir be?
Sen ne yaptın la o adama?
Yeter kardeşim. Ayıp günah ya.
Adama bir şey yapmadım. Adam çok yavaşladı.
Oğuzhan, sana ilginç bir şey söyleyeceğim.
He.
Ben hala üçüncü vites gidiyorum.
Nasıl gidiyorsunuz ya?
Ben hala üçüncü vites gidiyorum ya. Yükün var mı? Var. yirmi iki ton.
Var.
Abi gidiyor bilmiyorum. üçüncü vites çıkıyorum şu an.
Yüküm ağır gelir belki hiç gitmez. Tırımı burada ben bayıltırım da. Adama girme aman aman dorse takma. Helal. Oha Oğuzhan bak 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 ışınlanmayı buldu ya.
Oğuzhan'ı yine geçeceğim. Fark eden bir şey olmayacak.
Şimdi jetçi izlerken şaka yapmıyorduk aslanım.
Lamborghini gidiyor lan soldan.
Nasıl yani Oğuzhan?
Ya da üçe vereyim bakalım.
üçe verdiği an hız kaybetti şu an. Evet.
Oğuzhan'ı bayıltayım mı burada?
Oğuzhan ne yapıyorsun Oğuzhan? Bak ibnelik yapma ha.
Lan sen kime bulaşıyorsun lan? Ha?
İbnelik yapma lan.
Kime bulaşıyorsun oğlum?
Ya git şu önümden, zaten gitmiyor araba ya.
Kime bulaşıyorsun oğlum? Bak seni burada durdururum ha.
Lan git şuradan ya.
Ben hala üçüncü vites devam abi. ikiye falan atma yok.
Ya gitmiyor ki ya. Gitmiyor ya.
<laughs>
Ben gidiyorum, sen gidemiyorsun. Ben şu an Levent abiyle baş başa gidiyorum burada. Verdik kafa kafaya. Şöyle azıcık azıcık Levent abiye hava at.
Şuna bak. Allah'ım. Bu araba bozuk bu arada ha.
Öttürme lan arabanı.
Ben size bunu söyleyeyim.
Ne?
Öttürme lan arabanı diyorum. Çok böyle ciğerden gelen sesi var arabanın.
Yakalarsan vur hadi.
Çok hoş ya.
Evet evet. Böyle.
Sakar geçidinde geçmiş olduk böylelikle.
Bana bu tırı kim sattı? Kim sattı bana bunu?
Ne bileyim oğlum ya.
Gitmiyor.
Kasap gibi geliyorum arkadan ya.
Baba baba baba. Tam kasap lobi harbiden. Şey gibi Şimşek McQueen'de hani traktörün en büyükleri kovalıyor ya.
He.
Şimşek McQueen de böyle kaçıyor.
<laughs> Şimdi şuraya aşağı bir yardırayım abi.
Tam oyum şu anda.
Bas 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 bas. Nasıl geliyor arkadan ya?
Şuna bak. Şuna bak. Rezil rüsva olduk. Gitmiyor anasını.
Ama önüme yapma.
<laughs>
Ne geçti? Oy nasıl gidiyor? Oğlum ben ne yaptım ben? Roket var. Ben Muğla'nın içinden bir geçişimiz var. Bir de çıkışımız.
Ay.
Ay.
Yavaş. Sen nereye kayboldun? Ben seni arıyorum şu an ya.
Ben çıktım Muğla'dan ya şu an.
Ne oldu?
Yakalayamam ki.
Tam da çıkamadın gibi.
<laughs> Gel.
<laughs> Tam da çıkışta kalmış, tam sınır tabelasının yanında.
<laughs>
Oo!
Tabelayı söktü.
Çok iyi.
Adam tabelayı söktü.
Çok iyi ya.
<laughs> Ben ne ara buraya geldim? Ben en son kavşağın ortasındayım.
O değil. <laughs> O değil de bu sefer jete kalkamadık.
<laughs>
Bu sefer kalkamadık.
Jet bize kalktı.
Evet.
Bu sefer harbiden kalkamadık bu arada.
Olduğunuz yerde durun.
Aa.
Evet arkadaşlar, güzel, ilginç bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.